Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlı Türkçesi okuma ve yazma derslerimizde bu dersimize rika hatlı bir metin üzerinden çalışmalarımızı yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz metin üzerinden gidiyoruz. Kelimelerin yazılışı, nasıl okunduğuna dair böyle arkadaşlar size anekdotlar vermeye çalışıyorum. İnşallah istifadeli olur. Evet, rika hatlı bir metin dedik arkadaşlar. Bismillah diyerek hemen belgemize başlamadan evvel arkadaşlar sizler de lütfen kağıdınızı, kaleminizi alın. Not tutarak arkadaşlar ders dinliyoruz. Öyle olmaz. Tabi çayınızı da alın lütfen arkadaşlar. Ben de aldım. Hatta içtim. Evet. Başlıyoruz hemen yukarıda arkadaşlar. Öncelikle bu metni arkadaşlar Osmanlıca dergi diye bir yayınlanan 5-6 yıldır yayında olan, hayatta olan bir dergi var. Oradan aldım arkadaşlar. Sizler de yer yer arkadaşlarımız kaynak soruyor. Arkadaşlar eğer imkanınız varsa Osmanlıca dergiye abone olabilirsiniz. Bu da oradan bir de örnek arkadaşlar. Çözüm başlamış arkadaşlar. Ç harfinden sonra vav gelmiş. Ondan sonra tabii 3 noktalı arkadaşlar. Rika hattında 3 nokta böyle birleşince şapka gibi oluyor arkadaşlar. Cim'in 3 noktalı hali ya da H'nın altında 3 nokta gelince Ç oluyor. Vav geldi. Ço, çu neyse arkadaşlar. Z geldi. Çöz, çöz. Tabi burada çözüm arkadaşlar. Çözüm. Yine Ç, vav geldi. Rayın Y var. Çok, çok kelimesini arkadaşlar yumuşamış hali. Çoğu. Eklerdeki U, Ü sesleri, I, I sesleri Y ile yazılır. Çoğu. Bu Arapça bir kelime zaman, yani zaman arkadaşlar. Rika hattındaki nun bu şekilde imla ediliyor arkadaşlar. Çoğu zaman. Bu klişeleşmiş bir kelime. Kaf-ı nun ile yazılıyor arkadaşlar. En. Evet, en. Ondan sonraki kelimemiz Y'den sonra elif gelmiş, ya olmuş. Kaf gelmiş, yak. Y gelmiş, yakı. Nun gelmiş, yakın. Ondan sonra yakın, mim gelmiş, yakınım. Z gelmiş, yakınımız da. Eklerdeki D da'lar, T t'lar da bu şekilde ediliyor arkadaşlar. Evet, çözüm çoğu zaman en yakınımızda başlı adı altında bir metin arkadaşlar. Bir, Y'den sonra Ra gelmiş, yer, de. Bir yerde yazıyor arkadaşlar. Elif gelmiş, vav, o, kaf gelmiş, ok, kaf, vav gelmiş, oku, mim, şin var, okumuş. O mim ve şin arkadaşlar, mış, miş, muş, müş akışa göre arkadaşlar okunabiliyor. Şimdi burada da okumuş. Burada da Dal ve mim var arkadaşlar. Bunu dım, dim, tım, tim, tum, tüm şeklinde akışa göre okuyabiliyoruz. Burada da okumuştum arkadaşlar. Okumuştum. Başka bir örnek olsa yazmıştım, gelmiştim, içmiştim, gülmüştüm, ağlamıştım, koşmuştum. Ondan sonra sökmüştüm vesaire arkadaşlar. Hepsi bu şekilde imla ediliyor. Mıştım, miştim arkadaşlar, muştum, müştüm hepsi bu şekilde yazılıyor. İki nokta, noktalı virgül. Arapça bir kelime hazret bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Türkçe bir kurala tabi değil. Hazreti tamlamını okuyoruz. Aliye. Hazreti Aliye. Evet. Bir kelime sonu y ile bittiğinde ve y ile başlayan bir ek aldığında arkadaşlar nasıl yazılıyordu? Ayrı yazılıyordu. Şurada olduğu gibi devam ediyoruz. Yine Arapça bir kelime atfen arkadaşlar. Yani atfedilerek. Atfen. Şin vav gelmiş, y gelmiş, lam ve he. Bu arkadaşlar şöyle. Şöyle. Bir, bu da Arapça bir kelime. Hadise arkadaşlar. Hadise. Şöyle bir hadise. Bir sonraki kelime Arapça bir kelime yine zikr ya da zikir. Evet, zikr. Elif'ten sonra y gelmiş. Dal gelmiş. İdi, lam var. İdil. 2 y vav geldiği zaman ve ra geldiği zaman şimdiki zaman oluyordu arkadaşlar. İdiliyordu. Yani ediliyordu. Kelime başlarındaki arkadaşlar bazı kelimelerdeki ilk hecedeki e sesleri y ile yazılıyor. Bunların en popüleri arkadaşlar etmek, vermek, demek, etmek, itmek diye ya da bunu yumuşamış idiliyor mesela. Demek, dimek şeklinde, vermek, virmek şeklinde böyle y ile yazılıyor. Zaten günümüzde Anadolu'da hala bu şekilde telaffuz edilen, konuşulan bölgelerimiz var. Evet, zikr ediliyordu. Bir, şu Arapça bir kelime kal'a arkadaşlar. Yani kale. Kal'a. Evet, kalenin orijinali bu arkadaşlar. Kal'a. Arapçadan Arapça bir kelime arkadaşlar. Kal'ayı yani kaleyi. Kaf, vav, şin, kuş, koş, ne, elif gelmiş. Koşa, kuşa. T gelmiş. Kuşat da koşat olmaz tabii ki. Kuşatmış, lam ve ra çoğul eki arkadaşlar. Çoğul ekindeki lar, lar, lerler bu şekilde yazılıyor. Çoğul olmaz. Önemli arkadaşlar. Çoğul olmazsa mesela bir fiil olursa o zaman lamdan sonra elif katıyoruz. Lam, elif ve ra ile yazılıyor. Mesela başlar. Oyuna başlar.
gibi. Evet, kuşatmışlar. Dal, vav, şe, düştü. Evet arkadaşlar, eklerdeki tü'ler, t'ler, tü'ler hep bu şekilde dal ve y ile yazılıyor. Eklerde arkadaşlar T harfi böyle kullanılmıyor kalın olduğunda dal harfi. T harfi de arkadaşlar ettirgenlik bildirdiğinde kullanılıyor arkadaşlar. Ettirgenlik. Mesela söktürt, söktürt derken o T dalla değil T ile yazıyor. Söktürt. Ama söktürt müştü. Müştü derken o müştü buradaki dal ve y ile yazılır arkadaşlar. Düştü, düşecek. Evet, düşecek. Kelime kökü düşmekten arkadaşlar. Düşe derken açık hece ve açık hece olduğu için H'yi gösteriyoruz arkadaşlar. Düşecek. Eklerdeki cekler, cikler, cükler, cin ve kefler. Kalın olsa caklar, cuklar, cıklar, çıklar. Onlar da arkadaşlar ne? Cim ve kafla. Ama arkadaşlar, ama Arapça emma, amma ve lakin ammadan geliyor arkadaşlar. Bu şekilde yazılıyor. Ammanın orijinali arkadaşlar Arapça bir kelime. Ama biz sadece arkadaşlar ama diye kısmen Türkçeleşmiş arkadaşlar. Elif met gelmiş üzerine a, kaf gelmiş ak, şin ve mim var akşa, sonra mim gelmiş akşam. Bazı metinlerde h harfiyle de yazılabiliyor arkadaşlar. Akşam, ahşam. Evet, akşam. Şu şekilde arkadaşlar. Akşam şeklinde. Ama tabi h ile yazılıyor arkadaşlar. O h'yı ahşam daha doğrusu tam gayn da olmaz da arkadaşlar ahşam şeklinde daha doğru olur. Ama burada akşam arkadaşlar. Yani düzeltelim. Şöyle arkadaşlar. G değil de gayn değil de H harfi ahşam şeklinde bazı metinlerde karşımıza geçiyor arkadaşlar. Özellikle matbu metinlerde arkadaşlar çokça karşımıza geliyor. Osmanlı döneminin son döneminde basılan kitaplarda bu şekilde yazıldığını görebiliyoruz. Ahşam şeklinde. Evet, akşam. Bundan sonraki kelime Farsça bir kelime arkadaşlar. Nemaz, yani namazı arkadaşlar. Namazı, vakti. Vakit nakittir. Arapça bir kelimedir arkadaşlar. Nakit de keza Arapça. Vakt arkadaşlar. Vakt. Vakit. Bu şekilde. Herhangi bir okutucu yok. Zaten Arapça bir kelime. Arapça ve Farsça kelimeler kendi lisanlarında nasıl imla ediliyorsa bizde de aynı şekilde böyle imlasını, yazılımını koruyorlar. Evet, vakti kef gelmiş. Bu kef mi G mi bakacağız. Y gelmiş. G mi K mi? R gelmiş. Gir, kir. İkisi de olur. Arkadaşlar mim ve şe kirmiş.
Böyle yazılır. Ama girmiş olur mu? Cümleye bakıyoruz bu durumlarda arkadaşlar. Namazı vakti girmiş tabii ki arkadaşlar. Akşam namazı vakti girmiş. Eğer kefin üzerine bir çizgi daha olsaydı keşide arkadaşlar sıkıntı olmazdı ama burada bu şekilde tercih edilmiş. Sıkıntı yok. Yukarıda geçti. Şurada vardı Hazreti Ali yine. Dimiş arkadaşlar. Dimiş demek dedik ya. Demek fiili arkadaşlar. Dimek şeklinde. Burada dimiş ki. Bu ki arkadaşlar bağlaç ki Osmanlı Türkçesinde, Osmanlıca'da bitişik yazılır ya da yazılabilir arkadaşlar. Tabi ayrı da yazabilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Latince'de olduğu gibi Osmanlıca'da ayrı yazılabilir ama arkadaşlar bu şekilde biraz daha estetik görünüyor. Şimdi evet demiş ki ne demiş Hazreti Ali, İmam Ali radıyallahu anhü? Y elif gelmiş, ra, Y gelmiş, yarınız, yarınız. Yani askerlerin artık yarınız, yarısı. Sat elif lam saldırmaya, saldırmaya. Bu bir mastar arkadaşlar. Saldırma eğer emir olsaydı yani saldırmasın, saldırmaya, yani sakın saldırmayın, saldırmaya olsaydı o zaman ne yapılırdı? Bunlar elifle yazılır ama bu saldırmaya derken H ile yazıldığında için ikisi de arkadaşlar burada bir mastar olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Evet, saldırmaya. Mesela sal bu dır eki bir ettirgenlik bildiriyor değil mi arkadaşlar? Saldır. O tip dırlarda arkadaşlar y kullanıyoruz. Mesela bu iş suçtur dediğimizde o dır eki ayrı ama bu saldır bir ettirgenlik bir fiil bildirdiği için y ile yazıyoruz arkadaşlar. Bu ikisini karıştırmayalım, notunuzu alın. Saldırmaya devam. Devam Arapça bir kelime arkadaşlar. Devam diye yazılıyor. Devam ki zaten telaffuzu da öyle arkadaşlar. Saçmaladım biraz. Evet. İtsin. Evet. İtsin yani etsin arkadaşlar. Bu şekilde etsin. Bu yani savaş saldırma devam etsin manasında. Ama mesela birine sen etsin dedik. Örnek veriyorum. Biraz saçma bir örnek oldu ama ikinci tekil şahıslarda o zaman ne olurdu? Şöyle etsin olurdu. O et tabii ki şu et arkadaşlar böyle yazılır. Ama bu etmek fiili arkadaşlar. Bu etmek fiili. Bu da çıkıp duruyor. Evet, şuradayız. İtsin yani etsin. Evet, devam itsin, etsin. Ama arkadaşlar özür diliyorum. Mesela sen haşa çok özür diliyorum. Sen itsin diye bir hakaret söz olsa sen itsin.
O it de arkadaşlar bu şekilde yazılır. Ama ikinci tekil şahsa hitap ettiği için ne yaparız? Kafi Türkiye ile yazarız. Ve Y gelmez arkadaşlar. Y gelmez. İkinci tekil şahıslarda ve çoğul şahıslarda arkadaşlar etsiniz ya da itsiniz, özür diliyorum. Arkadaşlar o sınız şeklinde, siniz şeklinde gelir ve Y gelmez. Ama üçüncü tekil ve çoğul şahıslardaki sın, sinler arkadaşlar Y ile yazılır. Evet, etsin yarınız, yukarıda yarısı geçmişti. Yarınız da namazını. Evet, namazını. Z'den sonraki Y arkadaşlar açık hece olduğu için namazı derken açık hece, yani açık hece ne arkadaşlar? Bir hece sesli harfle bitiyorsa o açık hecedir. Namazı derken n, n, z, n ikisi de açık hece. O z derken y'yi katıyoruz. Ama arkadaşlar daha önceki derslerimizde söylemiştim. Lütfen daha önceki derslerimizi izleyin lütfen. Bu 19. ders oluyor Allahu alem. Mesela Kamus-u Türkiye'de arkadaşlar bu tip durumlarda mesela kendinden sonra birleşmenin harflerden sonra açık hece olması durumunda da okutucu kullanmıyor. Mesela namazını yazmış mesela. Nasıl arkadaşlar? Z'den sonra direktmen N'ye geçebiliyor arkadaşlar. Yer yer. Evet, kılsın. Evet, kılsın. Yani kılma fiilinde bir emir arkadaşlar. Kılsın. Ama sen, özür diliyorum, kılsın, kıl birisin manasında olsaydı ne olurdu? Demin bahsettiğimiz gibi kılsın olurdu. Ama buradaki ne arkadaşlar? Kılınsın manasındaki olduğunda, bir emir olduğunda arkadaşlar nedir? Y ile yazılıyor. Vakti kaçır, kaç. Kaftan sonra elif gelmiş. K olmuş, Ç gelmiş, kaç. Y gelmiş, kaçıra gelmiş, kaçırmayın. Kaçırmayın. Arkadaşlar emir olduğu için, bir emir bildirdiği için ma şeklinde elifle yazılıyor. Kaçırmayın. Mastarlar H ile yazılır. Emirler, fiiller arkadaşlar elifle yazılır. Mayın. Yapmayın. O yapmayın derken buradaki mayın şeklinde yazılır. Oynamayın ya da oynamayınız. Bu gibi emirler, fiiller arkadaşlar ma ile elifle yazılıyor. Şimdi kaf, elif, mim, vav, komutan. Komutan. Eski metinlerde kumandan diye geçiyor değil mi arkadaşlar? Burada biraz daha güncel versiyonu komutan arkadaşlar. Şu sonraki kelime Arapça bir kelime mukabele. Mukabele yani karşılık verme. Mukabele itmiş yani etmek, itmek diye yazılır demiştik ya. İşte burada da itmiş yani etmiş yazıyor arkadaşlar. Etmiş. Efendim. Evet, efendim. Evet, efendi kelime kökü arkadaşlar. Efendi mim gelmiş. Kelime kökündeki y'yi muhafaza ediyoruz ve mim katıyoruz. Bazı metinlerde arkadaşlar Efendim kelimesi arkadaşlar ne yapılıyor? Dim derken o y'yi silip yazabiliyor. Yani yazanlar var ama daha doğrusu arkadaşlar kelime kökünü muhafaza etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Edilmesi lazım. Ama bu efendim kelimesinde sıkça görüyoruz ki arkadaşlar buradaki y'yi de terk edenler var. Olur mu? Olabilir ama etmemek daha doğrusu, en doğrusu olur diye fikrimi beyan etmek istiyorum. Şimdi efendim demiş, düştü. Bu kelime yine yukarıda geçmişti. Ta şurada arkadaşlar düştü, düşecek. Alt alta gelmiş hatta. Bekle. Daha önceki dersimizde söylemiştik. Bir önceki dersimizde miydi? Tam hatırlamıyorum. Keften sonra kef veya lam geldiğinde arkadaşlar nasıl yazıyorduk? Bu şekilde yazıyorduk. Mesela burada gel, kel ya da gül, çiçek manasındaki gül. İşte mesela gelecek olduğunda işte gele, bu şekilde arkadaşlar, gelecek. Bu şekilde yazılıyor. Normalde nasıl yazardık arkadaşlar? İşte G, L şeklinde yazardık. G, L, çek. Ne yapılıyor arkadaşlar? Bakın şöyle anlatayım. Burası siliniyor. Böyle yapılıyor ve o çizgi böyle geliyor. Şurası da bitişik tabii. Yani hız arkadaşlar. Yani rika hattında şu önemli. Kalemi kaldırmamak önemli arkadaşlar. Ne kadar kalemi kaldırmasanız o kadar hızlı yazarsınız. Her kalemi kaldırmanız size zaman kaybettiriyor. O yüzden bu şekilde Rika'da arkadaşlar farklı kolaylıklar var. Evet, bekleyelim. Evet, bekleyelim. Limler, lımlar bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Lam ve mim şeklinde bekleyelim. Bekle açık hece H geldi. Y açık hece H geldi. Bekleyelim. Bu biraz arkadaşlar. Bir az. Evet, biraz daha. Evet, daha. Daldan sonra elif gelmiş. Daha olmuş. H'den sonra elif gelmiş. H da öyle birleşir. Daha. Yalnız Kamus-u Türkiye'de daha arkadaşlar DH şeklinde yazılıyor. Yazılıyor arkadaşlar. Şu şekilde DH bu şekilde daha'yı bu şekilde yazmış. DH'yı da bu şekilde yazmış arkadaşlar. Tabii biz ne yapıyoruz? DH ile daha karışmasın diye günümüzde arkadaşlar artık daha'yı bu şekilde yazıyoruz. Elifsiz yazılır mı daha derken? Tabii yazılabilir. Çünkü arşiv metinlerinde ekseriyetle böyle elifsiz arkadaşlar. Günümüzde biraz daha kardeşlerimizin, okuyucularımızın zorlanmaması için yeni metinlerde arkadaşlar bu H elifi gösteriyoruz ama gösterilmeden de yazılırsa yanlış olmaz. O da doğru. Sadece biz karışıklığa vesile olmamak için bu şekilde tercih ediyoruz diye söyleyeyim. Devam edelim. Evet, elif, vav, nun, on, un ikisi de olabilir. Undan, ondan ikisi de olabilir ama bildiğimiz un o da bu şekilde yazılır. Ama cümle akışı ondan arkadaşlar. Ondan klişeleşmiş bir kelime kaf nun ile yazılıyor.
Türkçe kelimeler, bazı hususi Türkçe kelimeler arkadaşlar N sesleri nazal nunla yazılıyor. Mesela biri de bu. Sonra, sonra, sonradan, sonuncu. Sonla başlayan bütün kelimeler arkadaşlar ek alımı devam ettiğinde yeni bir kelime türetilse de ne yapıyor? O arkadaşlar muhafaza ediyor ve nazal nunla, kâf-ı türküyle yazılıyor. Mesela ön. O da arkadaşlar ön. Kâf-ı nuni ile yazılır. Mesela önlük, önce, öncelik gibi arkadaşlar. Hepsi o kâf-ı nuni ile yazılıyor. Yani kök daima muhafaza ediliyor, onu söyleyeyim. Sonra kaf, y gelmiş. K olmuş, lam elif gelmiş. Kıla. R ve Z kılarız. Evet, kılarız. Çekim eklerinde arkadaşlar okutucu gelmiyor. Kılarız bu şekilde ız derken, rız derken herhangi bir okutucu katmıyoruz. Kılarız. Hazreti Ali yukarıda 3 defa, 2 defa geçti. Bu üçüncü oluyor arkadaşlar. 1, 2. Evet. Hazreti Ali'nin. Evet. Ali'nin. Burada virdiği. Evet. Vermek demiştik ki arkadaşlar. Virdiği. Vermek, virmek diye yazılır. Burada virdiği. Vir, di derken açık hece y'yi katıyoruz. Virdiği. Bu Arapça bir kelime cevap arkadaşlar. Ama tabi Arapça bir kelime, Arapçada P yok. Cevap doğrusu. Doğrusu derken yazımı o şekilde ama telaffuzda biz cevap P ile telaffuz edebiliyoruz. Cevap Ç, vav yukarıda geçmişti çoğu diye. Bu bunun kalın hali arkadaşlar. Yumuşamamış hali. Çok. Çok, çok. Elif gelmiş. Y gelmiş. İ. Lam gelmiş. İl. Kef gelmiş de kafı farisi ilki mi acaba? Nun gelmiş, Y gelmiş ilki. Nun gelmiş ilkin olabilir mi? Ç gelmiş ilkinç değil tabii ki. İlginç arkadaşlar. İlginçtir. Evet, tir. Demek yine karşımıza çıktı. Tirler, türler, dirler, dürler. Ondan sonra dırlar, turlar, tırlar, türler. Hepsi arkadaşlar bu dal ve R ile yazılıyor. Evet. Elif, vav, gayn, u, ru, na, uğur kelime kökü arkadaşlar. Uğur daha doğrusu. Buradaki. Çünkü ünlü düşmesi olmuş. Uğur bu şekilde yazılır. Uğru derken tabii ki o U sesi ek olduğu için arkadaşlar Y ile yazılır. Eklerde arkadaşlar vav'u kullanmamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar uğruna ama tabii uğruna şeklinde okuyoruz. Uğruna, uğruna, na derken o na'dan sonra H var. Niye elifle yazmadık arkadaşlar? Eklerde arkadaşlar kelime sonundaki eklerde elifi kullanmıyoruz. Sadece emir olursa kullanıyoruz. Yakala, başla, zıpla gibi emirler, fiillerde arkadaşlar elif kullanıyor. Ama burada uğruna herhangi bir fiil, emir vesaire yok. O zaman H ile yazıyoruz.
Sat, vav, vav, sav, elif gelmiş, sava, ş var. Savaş arkadaşlar. Savaşı bu elif terk edilerek de yazılabilirdi. Eğer ilk iki hecede arkadaşlar A sesi varsa ve ilk harfte kalın harfse işte sat harfi, kaf harfi, t harfi, h harfi ise arkadaşlar ve kelime de Türkçe ise tabii ki o zaman ne yapıyoruz? İlk elif harfi kaldırılabiliyor. Mesela şuraya bir örnek yazayım. Kaya. İster kayayı böyle yazın, isterse arkadaşlar böyle yazın. Kaf harfi kalın olduğu için ne yapılabiliyor? İlk elif harfi terk edilebiliyor. İlk iki hecede de A sesi var haliyle. Öyle olması gerekiyor yani kural gereği. Savaş burada dal ve y, d, d ama savaş dediği için arkadaşlar kalın sesli. Yani ona ya d olacak ya t olacak değil mi? Ya da tu, du olacak. Burada g'ımız, savaş tığımız arkadaşlar. T derken t açık hece, t eklerde asla t harfini kullanmıyoruz. Bakmayın ben t, savaş t diyorum. Eklerde daima arkadaşlar dal harfini kullanıyoruz. T harfi sadece etirgenlik durumlarında kullanılıyor. Mesela yaptırtmak, söktürtmek, getirt, getirt oradaki T yani T ile yazılır. Ama burada savaştığımız, o dığımız, diğimiz arkadaşlar duğumuz bu şekilde yazılıyor. Kalın seslilerde bu dığımız, tuğumuz ince sesli olsaydı işte ti'imiz, tüyümüz olan o zaman şu gayn değil de kafı farisi olurdu. Savaştığımız değer, değer arkadaşlar. Bu değer, değerleri, bu çoğul yani değerleri ihmal. Evet arkadaşlar ihmal Arapça bir kelime. İhmal. H ile yazılıyor. H ile yazılmaz arkadaşlar. Sakın ihmal diye yazmayın. İhmal bu arkadaşlar. O ihmal H ile yazılan bir şeyi yüklemek, hamletmek manasında. Ama bu ihmal, ihmal etmek arkadaşlar ne? Geciktirmek manasında. En önem vermemek manasında arkadaşlar. İhmal, iderek, ederek. İder arkadaşlar geniş zaman bir kelime mesela eder geniş bir zaman ek alımı devam ettiğinde işte ederek oradaki arkadaşlar araya h katmıyoruz. Katanlar var mı? Var arkadaşlar. İderek yazıyor. Araya şuraya arkadaşlar bir h katıyor. Daldan sonra. Şöyle yazıyor. Ederek. Arkadaşlar doğru kurallarda arkadaşlar şu h yok. İderek. Eder o h'siz yazılıyor arkadaşlar. Mesela severek, sever, severek, severek. Bu şekilde.
Yani geniş zamanda arkadaşlar sonu R ile bitmesi lazım. O halde mesela bekler, bekler, bekler. Ama mesela bekleyerek olsa o zaman o bekle derken o L, lamdan sonra h'yi göstermemiz gerekiyor. Şimdi giderek Zafer arkadaşlar. İsmimiz burada zikredilmiş. Özel, yani bu arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Adım geçiyor diye tercih etmedim. Hatta metni baştan sona da dikkatlice okumadım yani. Baktım güzel bir şeye benziyor. Aldım arkadaşlar. Zafer Arapça bir kelime. Muzaffer Arapça bir kelime. Aynı kökten türüyor zaten. Kaf, elif, K, Z gelmiş. Kaz. Tabii kaz daha değil bu arkadaşlar. Elif gelmiş. Kaza arkadaşlar. Bu kaza tabii devamı gelecek. Nun kazan oldu arkadaşlar. Kazanmanın. Kazanmanın. Kaza kelimesi yani adam kaza geçirdi. Mesela o kaza bu kaza değil arkadaşlar. Bu Arapça bir kelime. Kaza şeklinde yazılıyor. Datla yazılıyor. Kazanmanın arkadaşlar hiç, evet hiç bir an arkadaşlar, an, bu an lam, anlam, anlamak, anlamla başlayan gibi kelimeler arkadaşlar, anlatım, anlayış hepsi kafı Türkiye ile yazılıyor. Ama an olsa zaman manasındaki an, an ve an o nunla yazılır. Nasıl? Böyle an bu şekilde arkadaşlar. Ama anmak, yad etmek manasındaki o anlamak aynı kökten türüyor Allahu alem. Onlar kafı nuni ile kafı türkü ile yazılıyor. Anlamı ye vav kaf gelmiş yoktur. Evet, anlamı yoktur. Evet arkadaşlar, belgemiz bu kadardı. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlı Türkçesi okuma ve yazma öğreniyorum derslerimizde bu metni okuduk. Bu metni arkadaşlar Osmanlıca Eğitim Dergisi'nden aldım arkadaşlar. Eğer kendinizi Osmanlıca'da geliştirmek istiyorsanız arkadaşlar Osmanlıca Eğitim Dergisi'ne, Osmanlıca Dergi'ye abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ben hakikaten alıyorum, istifade ediyorum. Hatta iki tane alıyorum. Eşe dosta yeri geldiğinde arkadaşlar hediye olarak veriyorum arkadaşlar. Ki arkadaşlar sizler de alın bu tür metinler, arşiv metinleri de var, kurallar, kaideler vesaire arkadaşlar. Bence çok zengin içerik, istifade edebilirsiniz. Metnimizi hızlı bir şekilde okuyalım ve dersimizi bitirelim inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz hızlı bir şekilde okumaya.
Çözüm çoğu zaman en yakınımızda. Bir yerde okumuştum. Hazreti Ali'ye atfen şöyle bir hadise zikrediliyordu. Bir kaleyi kuşatmışlar. Düştü düşecek ama akşam namazı vakti girmiş. Hazreti Ali demiş ki yarınız saldırmaya devam etsin, yarınız da namazı kılsın. Vakti kaçırmayın. Komutan mukabele etmiş. Efendim düştü düşecek. Bekleyelim biraz daha. Ondan sonra kılarız. Hazreti Ali'nin verdiği cevap çok ilginçtir. Uğruna savaştığımız değerleri ihmal ederek zafer kazanmanın hiçbir anlamı yoktur. Gayet arkadaşlar veciz bir cevap vermiş. Hakikaten inşallah bizler de bu değerler doğrultusunda hareket ederiz. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.